Evet sevgili izleyenler, bugün İç Anadolu Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Doktor Salim Çoruk'la beraberiz. Evet, Hüseyin Bekar söyleşileri tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'nin gerçek gündemini yakalıyoruz. Şimdi efendim, tabii ki Türkiye'de e, yerel yönetimler yapılalı iki bin yirmi dört yılında yaklaşık on aya, on birinci ayına girdik. E, tabii İç Anadolu Belediyeler Birliği çok uzun süreden beri e, Türkiye'de hizmet veriyor. Öncelikle birlik nedir? Birlik neden kurulmuştur? Biraz birliği bize anlatır mısınız? Ondan sonra birkaç sorum var. Ondan sonra da akışımıza devam edelim.
Hüseyin Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, bizleri birliğimizi tanıtma imkanı sağladınız. Gerçi kamuoyunda da sizler de çalışmalarımızı yakından takip ediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti İç Anadolu Belediyeler Birliği beş bin üç yüz elli beş sayılı Mahalli Birlikler Kanunu'na tabi bir kamu kurumudur. Birliğimizin şu ana kadar e, bugün itibariyle iki yüz otuz yedi tane e, birliğimize üye belediyemiz mevcut. Tabii gitgide de büyüyoruz. kırk iki yıl almıştık bu biz bu üyeliği. Şu anda birlik başkanlığımızı Ankara Yenimahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar yürütmektedir. Üçüncü dönemdir bu. Birliğimizin diğer e, Türkiye Belediyeler Birliği ile e, olan organik bağın dışında e, biliyorsunuz kanunen kurulan bir birlik olduğumuz için Türkiye Belediyeler Birliği'ne tüm belediyelerimiz, Türkiye'deki belediyelerimiz doğal üye. Bölgesel birliklere ise üyelikler e, bir evliliği esas alan her iki tarafın e, onayıyla gerçekleşen. Üye olmak isteyen belediyelerimiz öncelikle birliğimize meclis kararıyla üye olma kararı alıyorlar. Daha önce bu karar bizim meclisimizde onaylanıyor, kabul oluyor ve akabinde de Çevre Şehircilik İklim Bakanlığımız onayıyla birlikte üyelikleri gerçekleşmiş oluyor. Birliğimize özellikle küçük ve orta ölçekli belediyeler için çok ciddi katkılar sunuyoruz üye belediyelerimize. İşte biraz önce sizler de gördünüz, yukarıda yaklaşık bugün altı yedi belediye başkanımız ziyaret etti. Ankara'daki evi, Ankara'yı ziyaret eden tüm belediyeler başkanlarımızın Ankara'daki evi olarak biz açtık kendilerine. Her anlamda kendilerine lojistik destek veriyoruz. Birliğimizin bütçe imkanları doğrultusunda. İşte oyun grubundan, çöp konteynerinden, e, parkından, daha sonra oradaki yapacakları e, bir takım teknik e, çalışmalarda teknik ekip desteği veriyoruz yerinde yapacakları projelere. Özellikle küçük ve orta ölçekli belediyelerimize biliyorsunuz teknik eleman eksikliği var.
Evet.
Biz onlara teknik eleman göndererek oradaki beldelerinde, ilçelerinde gerçekleştirecekleri e, yatırımlara, hizmetlere teknik destek veriyoruz.
Şimdi Sayın Genel Sekreter, şöyle e, bir soru yöneltmek istiyorum. E, tabii ki belediyelerin ufak ve orta ölçekli belediye olduğu için ekonomik sıkıntıları var. Onun dışında e, son dönemde işte e, Bakanlığa, özellikle Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bu prim borçlarından dolayı belediyeler belli oranda, belli ölçekte sıkıntılı. Büyük belediyeler de buna dahil. E, ekonomik olarak e, tabii ki İç Anadolu Belediyeler Birliği yaklaşık sizin de belirttiğiniz gibi iki yüz otuz yedi belediye üyesi var. E, bunun dışında şimdi birlik olarak İç Anadolu Belediyeler Birliği'nin başında çok deneyimli bir belediye başkanı var. E, sevilen sayılan, üç dönemdir de seçim alıyor. Fethi Bey her tarafın e, abi adında uzlaştığı, anlaştığı, e, herhangi, herhangi partili olsa, farklı muhalefet partileri de olsa, iktidar partisi olsa Fethi Bey'e karşı bir sevgi, sempatisi var. Böyle bir başkan var. E, uzun bir süreden beri İç Anadolu Belediyeler Birliği'nin hizmetleri de var. Ama şunu yani diyelim ki bir A belediyesi size üye oldu. İç Anadolu Belediyeler Birliği'ne üye oldu. Sizler ne gibi katkı destek alabilir? Mesela araç ekipmanları mı, cenaze aracı mı, oyun grupları mı? İç Anadolu Belediyeler Birliği bunun anlamında nasıl bir desteği olabilir? Biraz bunları konuşalım. Çünkü somut olarak gidelim lütfen.
Evet. Hüseyin Bey, başta da söylediğim gibi, şimdi burası gerçekten Ankara Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Fethi Yaşar'la çalışmak benim için ayrı bir onur, ayrı bir şeref. Kendisinden çok şeyler öğrendik. Belediyelerimizin buraya taleplerini bildiriyor. Tabii her talebi de yerine getiremiyoruz. Bütçe olanakları doğrultusunda onların taleplerine işte nedir? İş makineleri talepler oluyor, kültürel etkinliklerine maddi destek katkısı istiyor. Personel eğitimleri ki hızla yapıyoruz. Geçen hafta yine yerinde eğitimler yaptık. Odunpazarı'nda, Kahramankazan'da. Şöyle ki bizim bir de encümenimiz var, yönetim kurulu üyemiz.
Kimler var efendim yönetim kurulunda?
E, Fethi Başkanımın başkanlığında Eskişehir Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt, yine Ankara Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Avukat Hüseyin Can Güler, yine e, Manisa Alaşehir Belediye Başkanımız Ahmet Ökücüoğlu ve Denizli Merkez Efendi Belediye Başkanımız var Şeniz Hanım. Bu yönetimin başkanlığında her ay encümenimiz yap, toplanıyor. Talepler buraya geliyor ve şunu gördüm ve bunu yürekten, vicdanen konuşuyorum. Burada her siyasi parti üye.
Evet, evet onu soracaktım.
Her siyasi parti üye. Yani bu kararlar alınırken Türkiye'nin o özlem duyduğu o bütünlük, birleştiricilik, hoşgörü işte burada. Bütün belediyelerin talepleri masaya yatar. Talepler bütçe olanakları esas alınır öncelikle.
Parti ayrımı yapmazsın her belediye değil mi?
Kesinlikle hayır. Ben on beş yıldır burada genel sekreterim.
Evet, evet.
Fethi Başkanım bir günden bir güne bu hangi partili diye bir soru yönetimde.
Yani belediye başkanının hangi partiye?
Hayır, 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 hayır. Onu söyleyeceğim Hüseyin Bey. Konuyu çok güzel. Biz bir kere biz o amaçla hizmet etsek belediye başkanlarının önünde çok güzel bir silah var. Alır meclis kararını birlikten ayrılır.
Niye üye olsun buraya? Biz burada eğer öteleştirerek objektif bir hizmet sunmamış, olma, sunmuş, sunmamış olsak belediye başkanları sizler tarafsınız, alır meclis kararını birlikten ayrılır.
Evet.
Biz her belediyeye hiçbir parti gözetmeksizin hizmetimizi bütçe olarak da sunuyoruz. Ha evet, Fethi Başkan'ın dikkat ettiği ve encümenimizin, yönetim kurulumuzun dikkat ettiği bir tek şey var.
Nedir o?
Adil dağıtım. Mesela X belediyesi daha önce iki kere, üç kere, dört kere hizmet almış buradan. İsterse mevcut partiden olsun. Hiç. Yani adil davranıyoruz.
Ha, şunu e, Sayın Yaşar da defalarca da program yaptım kendisiyle, Fethi Başkan'la. Parti ayrımı yapmaksızın derdi ki ben A parti B parti bilmem. Parti ayrımı yapmaksızın bilmem.
Kesinlikle.
Ayırmam, hizmet neyse, olanaklarım ölçüsü neyse yardımcı olurum diyor. Bu felsefeyle, bu inançla sizin de görüşlerinizi almak istiyorum. Çok da siz deneyimli bir genel sekretersiniz. Çünkü başarılı bir genel sekretersiniz. Çünkü dönem dönemde e, kamuoyunda da isminiz deklare oldu, işte adaylık süreçleri oldu, onlar oldu, bunlar oldu ama e, gerçekten Belediyeler Birliği, özellikle İç Anadolu Belediyeler Birliği e, şu an e, imrenecek, özenecek bir seviyeye gelmiş durumda. Ger- gerçi biz de içeri gezdik, gerçekten kutluyorum sizi. Işıl ışıl tertemiz bir mekan. E, bunda sizin büyük katkınız, emeğiniz de var. Biraz bunu konuşalım Sayın Genel Sekreter.
Ee, işte sadece konuyu aynı tekrarlamak istemiyorum. Yaklaşık on beş yıldır buradayız.
Evet, evet.
Ee, belediye başkanlarımızın burası Ankara'daki evi. Her anlamda onların yanındayız. Özellikle son süreçte biliyorsunuz, e, özellikle tabii hükümetimizin almış olduğu bu yapılandırmayla ilgili işte Sosyal Güvenlik Kurumu olan prim borçları, genel bütçedeki e, belediyelere gelen payların artık neredeyse personel giderlerini karşılamayacak şekilde genel bütçeden pay geliyor. Şu anda belediyemizin A, B, C'si yok Hüseyin Bey. Şu anda yani A, B, C tüm belediye, partili belediye başkanlarımız bu sıkıntıyı yaşıyor. Yani burada parti göz ayırırsak yanlış yaparız. Biraz önce işte sizden önce e, iktidara yakın yani AK Parti'dir, Milliyetçi Hareket Partisi ismini yani zikretmek gerekir bilmiyorum.
Evet.
Orada da buradaydı. Aynı dertten yapıyor. Yani sorun aynı.
Evet.
Yani şu anki tabii bizim gelirlerimiz de Hüseyin Bey şöyle, bize genel bütçeden direkt bir pay gelmiyor.
Tabii ülkenin ekonomisi ortada. Her şey somut bir şekilde ortada. Ha, onu soracaktım. İç Anadolu Belediyeler Birliği'nin geliri nedir efendim?
Bizim gelirlerimiz üye belediyelerimizin, buraya üye olan belediyelerimizin yıllık, biliyorsunuz Nisan ayında bunların bütçeleri gerçekleşiyor.
Evet.
Bu gerçekleşen bütçenin binde bir buçuğu İller Bankası'ndaki o genel bütçedeki paylarından bizim hesabımıza aktarıyorlar.
Peki bir kesinti oluyor mu sizin aldığınız şeylerde, aidatlarda?
Kesinti derken
İller Bank, İller Bankası ben, ben iç, diyelim ki İç Anadolu Belediyeler Birliği'ne bir belediye yatırdı.
Yatırmıyor.
iki yüz otuz.
Oradaki belediyenin İller Bankası, şimdi belediyelerin genel bütçeden gelen payları İller Bankası üzerinden geliyor.
Tamam. Evet, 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 evet.
Biz örneğin Yenimahalle Belediyesi'nin yıllık kesin bütçesini İller Bankası'na bildiriyoruz. Bize düşen bin ile bir buçuğunu şu hesabımıza aktarın diyoruz ve onlar direkt o payda bize aktarıyor.
Aktarım. Yani herhangi bir kesinti olmuyor değil mi o para?
Yok. Ha şu oluyor. Kesintiyi onlar yirmisinde, yirmi ikisinde yapıyor. Bir on gün e, bizim hesabımıza ayın sonunda geçiyor.
on gün.
Bir on gün orada herhalde parayı tutuyorlar. O oluyor.
Peki. Şimdi efendim tabii e, çok da vaktinizi almak istemiyorum. Bir de şunu öğrenmek istiyorum. Türkiye Belediyeler Birliği var. bin dört yüz bildiğim kadarıyla. bin dört yüz belediyenin üyesi olduğu bir yer.
Evet.
E, başında da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu bulunuyor.
Evet.
Fethi Bey de encümen üyesi, yanlış bilmiyorsam yani.
Geçen üç dönem encümen üyesiydi. Evet.
Evet, evet orada encümen üyeliği de yaptı.
Bu dönem değil. Evet.
Şimdi Türkiye Belediyeler Birliği ile İç Anadolu Belediyeler Birliği arasında bir koordinasyon e, biliyorum ama onu sizin ağzından duymak. Nedir? Nasıl bir eşgüdüm var? Nasıl bir koordinasyon var? Nasıl bir çalışma sistemi var?
Ya şöyle ki Türkiye Belediyeler Birliği'mizin biliyorsunuz geçen dört dört buçuk önce genel kurulu oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu orada e, oy birliğiyle seçildi. İki aday vardı. Şu anda Türkiye Belediyeler Birliği tabii bizim üç çatı örgütümüz. Şöyle ki bizim üyelerimiz oranda doğal üyesi.
Evet.
Dolayısıyla da e, koordineli bir şekilde çok güzel bir süreç götürüyoruz. En kötü oranın bütçesi daha farklı bizim bize istinaden.
Tabii ki.
Mesela eğitimlerimizi yapıyoruz. Bu eğitimlerimize çok ciddi bütçesel anlamda katkı sunuyorlar. Üye belediyelerimizin araç dağılımlarında orada hibe şeklinde araçlar dağılıyor. Bu araç dağılımlarının daha e, e, objektif dağılması yönünde biz de üye belediyelerimiz adına onların o araçların temin yönünde takibini yapıyoruz. E, bize de çok ciddi katkı sunuyorlar. Geçmişte de sundular bunu. Özellikle teknik gezilerimize, yurt dışı teknik gezilerimize ve de Antalya'da ve dönem dönem bölgelerde yapmış olduğumuz meclis toplantılarında, eğitimlerde çok ciddi maddi katkı sundular. Hatta önümüzdeki gün inşallah e, Nisan'ın ilk haftası düş planladık şu anda. E, Antalya'da yapacağımız bu e, meclis toplantımıza da ve de eğitim toplantılarımıza yine bir maddi destek veriyorlar sağ olsunlar.
Peki efendim son soru. İç Anadolu Belediyeler Birliği'nin en önemli sorunu nedir ve talepleriniz nedir efendim? Ne olmasını istersiniz? Daha verimli, daha başarılı bir çalışma için. Elbette başarılı çalışmanız var ama verimi arttırabilmek için. Örneğin şimdi belediye başkanı buraya geliyor. Ufak yerin belediye başkanı. Alt ölçekli bir belediye başkanı. Burada beslenmesi var, konaklaması var. Nedir, ne değildir? Biraz bu konuda bir çalışmanız var mı?
Tabii ki şöyle, bu dediğim gibi burası onların bir evi.
Evet.
Sadece her anlamda yanındayız. Ya bunlar yani artık bir aile olduk onlarla. Arıyor X belediye başkanımız, ya filanca yerde Etimesgut'ta bizim askerimiz var.
Tabii, tabii.
Ona bir sen harçlık ver, ben gelecek telafi ederim. İşte hastamız var, bunu teminata kadar.
Ama belediye başkanı gelebilenlerin listesi olur.
Ya artık yok yani biz onlar artık e, bir aile olduk.
Evet.
Her anlamda. Konaklamayla ilgili tabii ki Türkiye Belediyeler Birliği'mizin bir konuk evi var.
E, yetersiz de kalıyor çünkü yetmiş küsur yatak sayısı e, Türkiye'de düşüyor. Eskisi, yenisi, meclis üyeleri, üst düzey bürokratları. Tabii onlara konaklamalarına çok e, Türkiye Belediye Birliği üzerinden katkı sunuyoruz. Cüzi de bir fiyat ödeniyor. Biz de anlaşmalı olduğumuz oteller var. Onlar oraya yönlendiriyoruz. Araçlar yoksa ilgili yerlerden terminalse terminal, havalanırsa havalandan alıyoruz. E, kendilerini e, gitmek istedikleri yerlere bırakıyoruz. Onun dışında e, eğitimlerimiz çok sık oluyor. E, özellikle yerinde eğitim yapıyoruz bugünlerde. Bir de bu tasarruf genelgesi çıktı Hüseyin Bey, biliyorsunuz.
Evet.
E, yurt dışı teknik gezilerimiz oluyordu çok sıkça. E, bu tasarruf genelgesi doğrultusunda biraz bu yurt dışı teknik gezilerimiz bugünlerde planlayamıyoruz. E, İnşallah önümüzdeki süreçte onları da planlayacağız. E, şimdiye kadar zaten kırka yakın ülkeye gittik. Oradaki başkanlarımız oradaki çalışmaları yerinde gördü. Oradan tecrübeler edindi. Oradaki belediyeciliğin nasıl olduğu. E, bu anlamda da çok ciddi katkılar sunuyoruz.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben, ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Son sözünüzü alayım efendim.
Ee, her zaman burası sizin eviniz. Türkiye Belediyeler Birliği de aynı şekilde bizim üç çatı örgütümüz. Beraber zaten koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Ee, ben öncelikle de teşekkür ederim. Böyle bir kısa da olsa birliğimizi tanıtma fırsatı bize sağladınız. Sağ olun.
Peki biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, Hüseyin Bekar Söyleşilerinin bu haftaki konu Türkiye Belediyeler Birliği üyesi, İç Anadolu Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Doktor Salim Çoruk'tu. Ben katıldığı için, bizi aydınlattığı için teşekkür ediyorum.